Bakın şu martıyı görüyor musunuz? İstasyona gelmiş, elinde valizi yok. Galiba eşini de kaybetmiş. Dul kadınlara dönmüş zavallım, şaşkın şaşkın. Bak bak. Bak. Hangi peron, peronu arıyor? Görüyor musun? Bir de şey. Dur ben şunu şöyle alayım, büyüteyim de daha daha rahat görürsünüz. Hı hı. İstasyonda. Hı hı. Hı, şöyle. Bakın bakın şu martıya bakın. Ah garibim, yapayalnız geziyor. Şimdi şöyle bir düşündüm ben, çizgi filmlerdeki gibi. Elinde valizi almış, artık hangi ülkeye seyahate gidiyor onu bilemem de. Hı hı. Görüyor musunuz?